Tecrübe. Yani.
Misafir
Babacığım geldi.
Dile başından mı geçecek?
Hoş geldin.
Şimdi tatlı tatlı lafı sokarsın. Tatlı tatlı sorarsın.
Hoş bulduk.
Ne hiçbir şey konuşmayacak. Ay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk benim.
Hoş geldiniz.
Herkesin bildiği bir şey yok. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öptürmüyor.
Evet, öptürmüyor.
Hoş bulduk sizin.
En son
Öptürmem diyorum.
Nereye oturuyorsunuz?
Gel. Buraya. Her zamanki yerinize.
Öyle mi?
Buyurun. Sizin yanına.
Azıcık gel.
Ne içersin misin?
Şu araya girer
Su vereyim mi? Ne?
Neyiniz var? Su ver, içeyim.
Su mu kahve?
Su, kahve içmeyeyim.
Su, dur ben elimde.
Su içeyim.
Tamam.
Erkekler evine gittiniz mi?
Gittim Melis.
Neler oldu?
Konuştuk biraz. Kızıma ee, ama onlar sizin üstünüze attı.
Bizim üstümüze mi?
Nasıl yani?
Ne gibi?
Hep bir suçlu lazımdır zaten.
Kızlar çıkardı dedi.
Hayır hayır ben e, ne gibi bizim üstümüze attıklarını algılayamadım.
Günah keçisi.
Yani ben o olayı he?
Kim bizim üstümüze attı? Kim bizim üstümüze attı?
Suç ben bir kişi, ben Ceyda kimle e, muhatapsa burada ben ona suç bulurum. Şimdi insan birisine evlendiniz. E, birisi geldi. Melis kötüdür dedi. Boşayacak mı hemen?
Sonuçta Adnan da Ceyda da yani yetişkin insanlar. Adnan'ın size söylemesine de gerek yok. Ceyda ile bunu kendi aralarında halletmeleri gerekir. Ayrılacaklarsa da devam edeceklerse de bu onları ilgilendiren bir konudur zaten.
Evet.
Ee, ama tabii ki de ikisinin de ilişkide hataları olmuş olabilir. Ama bu ilişki bitti gitti. Hala bu ilişki bittikten gittikten sonra hani sizin şu anda gelip aslında Adnan'la konuşmanız da çok doğru değil bence.
Yo ben doğru değil de ben şu ben şunu Yok.
Çünkü kendinizi boşuna yoruyorsunuz onunla ilgili.
Ne bir şey daha ekleyeyim.
Ya ben o zaman o, o zaman bir de ben şeye kızdım Melis.
Siz devam edin Ünal amca. Ama Ünal amca bir tek sizin kızınız değil ki eski nişanlısıyla görüştükten sonra ilişkisi biten. Ayça da eski nişanlısıyla bir masada oturdu diye ilişkisi bitti.
Evet. Evet.
Bir tek sizin kızınıza has özel yapılmış bir şey değil.
Amca nasıl özür diledi Adnan?
He? Yani yaptıysam hatayı özür dilerim.
Nasıl özür?
Adam gerçekten
Uzatmadı yani.
He?
Uzatmadı.
Uzatmadım.
İyi bari erdemlik yapmamış.
Başka kim özür diledi?
Hepsi özür diledi ya. Zaten özür dileyecekler belliydi zaten.
Bari hanı söyleme.
Onlara diledi.
Ama.
Ne yapayım? Hep hanlar geldi gitti ya.
Allah herkesin yolunu açık etsin. Tamam Melis.
Adam da anlamadı.
Şey, yok.
Diyene kadar anlamadı ya.
Orada mı?
Han dedi ya.
Ünal abi geldi. Ee, zamanında gelinler evine kızdığını söyledi. Fakat sonradan iyi ki yapmışsınız, hak verdim size, kızgınlığım da geçti dedi. Ama damatlar evini yerdi de yerdi.
İki ekşi...
Aklıma şurada gelinlikle düştüğün geldi.
Yapma ya.
Aa, bakın bir şey söyleyeyim mi? Bu gelinlik bu kıza gönderilmiş. Bu kadar oturun.
Aynen Ceyda'ya cuk oturdu şu an. Ay yok artık.
Çok hoşuma gitti.
Aa Ceyda.
Özlemişim seni.
Ceyda o gelinlik senin diye ne kadar mutlu olmuştun hatırlıyor musun?
Ceyda gözlerin dolmasın Ceyda.
Vallahi şurada küt diye düştün ya.
Ceyda çocuk olduğunda hatırlıyor musunuz?
Ay ne oynadık, ne güldük.
Adnan onu yalnız bırakmamak için o da çocuk kılığına girip gelmişti.
Ya evet ya ne gündü.
Ya ne güzel oynayıp gülüyorduk şurada. Neler geldi başımıza, neler geçti.
Ceyda demişti ya o gelinlik benim falan diye.
Şurada sırayla gelinlik deniyorduk ya. Biz ne ara bu kadar kötü olduk da?
Hayır, Adnan ona evlenme teklif edeceğini düşünmüştü.
Ne ara biz bu hale geldik?
Evet.
Ben anlamıyorum ya.
Hepimiz öyle düşünmüştük.
Adnan koş. Koş lan oğlum. Koş oğlum koş. Koş bak, koş bak. Koş git bir bak. Oğlum git bir bak. Ne oldu? Neyse giriyor, giriyor. Birden ekrandan kayboldu.
Önünü tuttu derken.
Gel çocuğum, gel çocuğum.
Kanka bir daha gel ya.
Yok anam yok. Ali gelinliği yemiyor.
Ne gelecek bir daha be geldi işte.
Bir şey söyleme, hakikaten bayılıyormuş yani. Gelinliği
Nazar.
Hayır geç otursana sen
giyince Ceyda cidden
Ben dedim.
ya.
Yemin ederim bu gelinlik sana. Senin gelinlik nazar değdi.
Nazar değdi, nazar.
Harbiden ya.
Aman Ceyda.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Geçecek ki bu da.
Biz ne kadar kavga edersek edelim evden çıkarken
Geçti zaten. Zaten geçti. Bir şey yok yani.
Evet zaman çok çabuk geçiyor.
kardeş gibi olacağız görün.
Zaten geçti.
Zaman çok çabuk geçiyor.
O zaman sorun yok, şu gözyaşlarını dökme.
Sorun yok. Sadece mutluluktan ağlıyorum yani. Başka hiçbir şeyden değil.
Ama yarabbi yerleşemedim.
Ee, kız kardeşler gibi aynı evde yaşıyoruz. Ve hangi kız kardeşimizi sevdiğimiz değişiyor bir şekilde.
Ben böyle bir şey demiyorum.
Yani ondan sonra ama şundan eminim ki finalde çıkarken birbirimizi sevdiğimizi anlayacağız.
Aynen. Benim bahsettiğim konu bu değildi.
Ne? Bilmiyorum.
Benim bahsettiğim tam da bu.
Benim aklıma bu geldi şu an.
Kötülüğü hiçbir insan hak etmez ki. Sana göre ben hak ediyorum ya.
Çok sevgiyi kim hak ediyor?
Biz buranın psikolojisine kendimizi kaptırdık.
Ben de zaten o da hak etmiyor dedim.
Pardon ya, Daniela, çok sevgiyi kim hak ediyor? Karşımdakinin çok sevgiyi hak ettiğini nereden bileceğim?
Herkes sevgiyi hak eder. Herkes sevgiyi hak eder.
Herkes sevilmeyi hak eder.
Hı?
Ama bak mesela siz diyorsunuz ya, az önce dediniz ya mesela ismini vermek istemiyorum şu anda bazı sebeplerden ötürü. Ben insanlara ama deniyorum. Sevgimi veriyorum. Evet belki sonrasında çok pişman olacağım şeyler görebiliyorum. Ama evet ben görüyorum. Sen diyorsun ya insanlara çabuk güveniyorsun diye. Evet. Belki ben çabuk yapıyorumdur o güveni. Ama sonunda ben bırakın yani ben yaşayayım. Anladın mı?
Dani sana bir şey soracağım.
Ben yaşıyorum her şeyi.
Hani dedin ya ben dedin herkesle dedin dost olmam dedim.
İyisini kötüsünü.
O insanın ismini de anmayacağım.
Evet. Gerek yok çünkü.
E, anmayacağım. Dani biz seninle hiç dost olduk mu?
Zamanında evet. Zaten seni eee, sevmiyor olsaydım senin bunca yaptığın şeye bu kadar tepki göstermezdim. Umursamazdım yani. Anladın mı? Senin bana bu kadar yaptığın şeyi zaten anlayamıyorum.
Anladın mı? Çünkü ben senin bir ilişkin varken ben bu kadar yapmamıştım sana hiçbir şeyi. Yani ben seninle bu kadar hiç dalga geçmedim mesela.
Ya da onu bunu bırakın paylaştığımız şeyler yani.
Yani bu platformdayız diye bazı şeyleri yapıyoruz, evet farkındayım ama bazen gerçekten hadlerimizi çok aşıyoruz. Anladın mı?
Aynen.
Canımızı çok yakıyoruz.
Çok.
Burası evet bir yarışma programı ama her şeyi bir kenara bırakıp insan olduğumuzu unutuyoruz bazen.
Sen belki de neyi göremedin biliyor musun? Bazen bir insanı çok seviyorsun. Sonra insan sen onu hiç sevmemişsin gibi ya da seni hiç sevmemiş gibi bir köşeye atıyor, tamam mı? O anda kendini nasıl hissediyorsun biliyor musun? Kullanılmış. Ben maddi bir şeyden bahsetmiyorum. Maddeye çekme sakın. Sen benim neyimi kullanacaksın? Tamam mı? Ben sen beni kullandın falan demiyorum. Ama insan ister istemez öyle hissediyor. Tamam mı? Senin e, bende uyandırdığın his tamamen buydu. Ben sana kızdığımda, hırçınlaştığımda, tamam mı?
Niye? Ben tamamen ne zaman uzaklaştım?
Sana karşı hissettiğim his sadece buydu biliyor musun? Çünkü mesela Dilek geldi.
Ben senden ne zaman tamamen uzaklaştım ya?
Bak ne biliyor musun? Dilek geldi bu eve.
Hı.
Haklı.
Bir anda çok yakın oldun onunla. Ve ben sana itiraf edeyim mi bir şey?
Evet.
Ben seni gerçekten kıskandım. Ama ben ben senin ne boyunu, ne posunu, ne kilonu, ne saçını, ne yüzünü, ne gözünü, öyle şeylerini değil.
Biliyorum.
Sadece senin onunla yakın olmanı kıskandım.
Bahsettiğim şey buydu.
Evet kıskandım.
Fazla sevgi vermesi.
Neden biliyor musun?
Fazla sevmesi.
Çünkü ben seni çok sevdim.
Buydu işte.
Ve iki günlük insanla benimle paylaştığı şeyleri paylaşmanı hazmedemedim.
İşte biz ne ara bu kadar sevecek olduk?
Anladın mı?
Niye? Niye bu kadar seviyorsun?
Anlıyor musun?
Hak etmiyor ki.
Ben seni anlıyorum ama Dilek'ten önce de buradaydım ben Melis.
Bahsettiğim konu bu ya.
Dilek'ten önce
Dilek'ten önce
Kendimi ifade edemiyorum.
neden bu sevgini hiç göstermek istemedin?
Dilek'ten önce de buradaydın ama sen öyle bir duvar ördün ki kendine. Sen duvar ördükçe ben duvar ördüm. Sen kötüleştikçe ben kötüleştim. Sen sertleştikçe ben sertleştim. Biliyorsun zaten ben çok sert bir insanım. Aslında çünkü içim çok yumuşak olduğu için dışıma çok sert bir duvar ördüm ki her zaman kırılmayayım diye, incinmeyeyim diye.
Ben de öyleyim.
Sen de benim aynımsın. Bu yüzden zaten zamanında çok yakın olduk. Senin ilk kırılma noktamızı hatırlıyor musun? Demiştin ki işte Cansel sen ben mevzusuydu konu. İşte ben e, Cansel'i seviyordum. İşte Cansel bir, Melis iki falan öyle bir şeyler konuşuyordum. Ben de sana demiştim ki
Yani onu daha önce de, daha önceden onunla dost olduğumu, daha samimi olduğumu önceden.
hayır, kırılma noktası, kırılma noktası oydu. Ben sana ne demiştim Dani? Demiştim ki Dani bir numara olamazsın. Bir numara olmana da gerek yok. Önemli olan sevmen ve sevilmen demiştim. Ben seni O kadar çok sevmiştim ki bir numara ol, iki numara ol, üç ol, beş ol fark etmez. Ben de senin için on olayım istersen, o da fark etmez. Ama sadece birbirimizi koşulsuz şartsız sevebilmemizi istedim ben sana. Ama sen bunu başaramadın bence.
İşte sen gereksiz alınganlık yapıyorsun bazen. Ben sadece şunu söylemek istedim. Senden önce Cansel iledim. Anladın mı? Hepsi bu. Sen bir numarasın, o iki numara değil. Yani o zamanlar seninle samimi değildik. Bu bir gerçek.
Senin kıskandırma huyun var.
Cansel'le samimiydim. Bu.
Daniela.
Ben bunu söylemek isterken sen alınganlık yaptın, anladın mı?
Onun kıskandırma huyu var ama. Aynısını eşine de yapıyor.
Hepsi buydu. Yoksa herkes herkesi aynı sevemez. Senin yerin farklıdır, onun yeri farklıdır, Mehtap'ın yeri farklıdır. Hepimizi zaten mümkün değil ki aynı sevelim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.